Evet arkadaşlar, e, videomuzun İran serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde Alper arkadaşımız e, belirli konulara değindi. Biz de e, o konular üzerinden devam edeceğiz. Şimdi e, İran'da aynı şekilde bildiğiniz gibi Molla rejimi hakimdi ve Molla rejimine, rejiminden yana olan halkın bir kısmı, diğer bir kısmı da Molla rejimine karşı bildiğiniz üzere. Zaten bundan dolayı bu olaylar çıkmış bulunmakta. E, Molla rejimine karşı e, belirli gruplar olsun, e, Kürt grupları olsun, aynı şekilde e, Belucistan, yanlış hatırlamıyorsam o bölgelerde de aynı şekilde İran'a karşı bir karşı bir e, mücadele söz konusuydu. <clears throat> Bununla beraber e, Alper arkadaşımız e, bölgelerdeki Kürtlerden bahsetmişti. Kürtlerin e, P K K ideolojisinden biraz farklı olduğunu, yabancı olduğunu söylemişti. E, evet, yani bu bir büyük bir kısmı doğru. Hani Kürtlerin belirli bir kısmı, büyük bir kısmı özellikle P K K'yı ideolojik olarak kabul etmiyorlar. Buna e, zaman zaman peşmergeleri de katabiliriz. Onlar da sorun yaşıyor P K K ile. E, ama Kürtçülük mantığıyla hareket ettikleri için beraber iş yapıyorlar her zaman. Bunun yarısında, yanı sıra e, bölgede İslami yapıdaki Kürtlerin de e, olduğunu biliyoruz. Onlar da e, P K K ile çok farklı yapıdalar. Bir örnek daha verecek olursak e, Irak'ın Halepçe e, bölgesindeki Kürtler P K K'ya karşı en çok savaşan, en çok silahlı mücadele veren Kürtlerdir. Yani en çok oradan çıkıyor P K K'ya karşı savaşan. E, <clears throat> bunun yani bununla birlikte sadece e, İslami yapıdakiler değil, Ezidiler bile aynı şekilde P K K'yı bölgelerinde istemiyor ve geçenlerde de eylem yapmışlardı Sincar bölgesinde. <clears throat> Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. <clears throat> Şimdi e, bir diğer bir konuya gelecek olursak, e, Türkiye'deki e, belirli kesimlerin, özellikle sol kesimlerin e, İran rejimine karşı gösteri yapan e, insanları desteklemesine gelelim. Evet, doğru, hani Türkiye'deki sol kesim özellikle e, rejime karşı gösteri yapan e, İran halkından <clears throat> grupları destekliyorlar. Ama şurada şöyle bir sıkıntı var. Aynı İran rejimi, e, daha doğrusu aynı olaylar ilk başlarda Suriye'de başladığında bizim buradaki sol kesim Suriye rejimini destekliyordu ve halkı desteklemiyorlardı.
E, aynı İran rejimi Suriye'de Suriye rejimiyle beraber birçok iş yaptı ve birçok yani yanlış işler yaptı. E, ve bizim buradaki sol görüşlü dediğimiz, muhalif dediğimiz insanların birçoğu hiçbir ses çıkarmadılar İran'a karşı. İran'ın yaptığı yanlışlara vesaire karşı hiçbir ses çıkarmayıp destekliyorlardı. Ve burada şimdi insanlık veyahut da işte özgürlük vesaire diye İran rejimini şu an yerin dibine sokabiliyorlar. Bu da hani birçok insanın olsun veyahut da işte bizim buradaki sol görüşlü insanların olsun burada hak ve adaletten yana değil de kendi görüşlerinden yana olduklarını, kendi görüşlerinden yana, kendi menfaatlerinden yana kim varsa onu desteklediklerinin bir örneğidir bu. <clears throat> Ee, bir diğer konuya gelecek olursak, e, Alper arkadaşımız e, İran sınırındaki, İran-Türkiye sınırındaki mayınların <clears throat> temizlenme yılından bahsetmişti. Yani iki bin yirmi birde mi, iki bin yirmide mi temizleniyor diye. E, bu konunun detaylı, yani bir biraz detaylı bir şekilde araştırdık. E, T G R T ve T R T Haber'den de e, kaynak bulduk bu şekillerde. Bunu olayın, mayın olayının e, başlama olayı, yılı daha doğrusu iki bin on altı yılında Avrupa Birliği'nin desteğiyle on sekiz nokta altı milyon euro değerinde e, bir proje başlatılmış. İran sınırındaki mayınların temizlenmesi. E, ara, bu proje Minetech <clears throat> adında bir İngiliz şirketine veriliyor. E, bu İngiliz şirketi İran-Türkiye sınırındaki mayınları yani iki bin on altı yılında başlayıp iki bin yirmi üçün Ocak ayına kadar seksen üç bin mayının temizlenmesini hedefleniyordu. Yani bu da bu şekilde belirtmiş olalım. Aynı şekilde dediğimiz gibi T R T Haber ve T G R T'den e, aldığımız bilgiler bu şekilde bunları da. <clears throat> E, bir diğer konumuz ise e, İran rejiminin bölgedeki milis gücü, yani İran, İran hükümetinin, İran rejiminin bölgede e, Irak'ta olsun, Suriye, Lübnan, Yemen, Bahreyn, <coughs> Afganistan, Pakistan gibi bölgelerden e, Şii milisleri organize edebiliyor kendileri için. Ve gerçekten büyük bir savaş gücü oluşturabiliyor bu şekillerde. E, bunun en büyük örneklerini işte Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de yaptıkları savaşlarla, yaptıkları işlerle görmüş olduk. Özellikle e, İranlı Kasım Süleymani'nin Suriye'de ve Irak'ta nasıl etkin olduğunu, Şii milisler üzerinde askeri operasyonlar Da nasıl etkin olduğunu görmüş olduk. Kendisinde e, Amerikalılar bir süre kullandı. Hani Amerikalılar özellikle Irak Savaşı'nda e, saha komutanı olarak <clears throat> İran'ın milisleri Kasım Süleymani örgütlüyordu. O organize ediyordu. E, Amerikalılar da ve koalisyon hükümetleri de hem e, topçu desteği olsun hem de hava desteği olsun. Özellikle hava desteğini Amerikalılar yoğun bir şekilde destek bir şekilde veriyorlardı İran İran'ın milislere karşı. E, burada Kasım Süleymani ve Amerikalılar bu şekilde bir işbirliği yaptılar. Bununla birlikte e, Amerikalılar Kasım Süleymani kullandıktan sonra da kendileri istedikleri şekilde öldürdüler. Füze saldırısı yapıp öldürdüler. Bu Kasım Süleymani olayını da burada bu şekilde kapatmış bulunmaktalar. <clears throat> İran e, konusunun özellikle yani Molla rejimine ne olur, devrilir mi devrilmez mi bilmiyoruz. Ama büyük bir iç savaşın ayak sesleri gibi geliyor şu an. Hani bu şekillerde devam ederse bu gösteriler. E, çünkü her iki taraf bu sefer <clears throat> birbirlerine karşı bilenme, bilenmeye geçti. Hani e, İran rejiminin belli bir giyim kuşamı olsun ve kadınların üzerindeki işte başörtü takacaksın vesaire olayı var. İşte buna karşı da karşı tarafını biz özgürlük istiyoruz vesaire gibi eylemleri var. Ama karşı taraf e, bununla beraber sokaklarda gördükleri e, sarıklı mollalara karşı eylem içindeler. Yani işte sarıklarını düşürme olsun vesaire, diğer türlü eylemler olsun. Bunları yapmakta başladılar. Bununla beraber mollaların e, medreselerini yakmaya başladılar. Yani görüntülerden gördüklerimiz, izlediklerimiz o şekilde. Tabii ki e, belirli bu işleri kaşıyan istihbaratçılar olacaktır. Belirli silahlı gruplar da bu işin içine girecektir. Yani illaki bu şekilde olacak. İran rejimini istemeyen e, gruplar da olsun, yani silahlı gruplar da olsun bu işlerin içine müdahil olup e, çatışma ortamı illaki ufak veyahut da büyük bilmiyoruz yapacaktır, yani oluşturacaktır bunu şekilde. Yani en son sözümüz olarak da yani herkes eden ettiğiyle ettiğini bulur, bulması dileğiyle diyoruz. İnşallah e, hem bölgede olsun hem dünyada olsun mazlum olan, kimsesiz olan, işte savaşla alakası olmayan, işte kadındır, erkektir, çocuktur. Onların zarar görmemesi dileğiyle diyelim ve bu İran serimizi de şu anlık burada kapatmış bulunuyoruz. Daha gelişen olaylar olduğunda, daha büyük olaylar olduğunda e, bu serimizin devamı üçüncü partide gelecektir. Hepinize iyi günler diliyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açık, aç, açmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler.